Evet. Kaç tane organize sanayi bölgesi var?
Hiç bilmiyorum bayağı.
üç yüz altmış üç organize sanayi bölgesi varmış.
Öyle mi? Tabii. Yani öyle bir istatistik tutmadım şimdiye kadar.
Geçen yıl bu organize sanayi bölgelerinde üç bin beş yüz yeni işletme açılmış.
Maşallah.
üç bin beş yüz.
Bu pandemi sürecinde geçen sene iki bin yirmi birden bahsediyoruz.
Evet. Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşu OSBÜK'ün Başkanı Memiş Kütükcü ifade ediyor.
E üretim yükseliyor işte, niçin yükseliyor? Üretim.
Ee, O S B'lerin iki milyon iki yüz doksan bin kişiyle tarihin en yüksek istihdam rakamına ulaştığını ifade ediyor.
Üretim artışı neden? İşte bundan. Bu. Bu rakam bu.
Rekor ya.
Bir dakika, sen şimdi ihracatta rekoru nasıl kırıyorsun ki?
Bak.
Sen üretim nasıl?
Bunlar olmasa nasıl yapacaksın?
Üretimde galiba bu ay açıklandı. Daha biraz önce açıklandı arkadaşlar.
Bak O S B'ler üretti, Türkiye büyüdü.
Kulağına söylesinler Murat.
Az önce evet yani e, e, Aralık ayı, Aralık ayı sanayi üretimi üç nokta üç, yıllık on bir küsür sekiz buçuk bekliyorlardı.
Yeni geldi rakamlar. üç nokta üç mü? üç tabii. on bir küsür. Bu işte böyle oldu.
sekiz buçuk bekleniyordu. on bir buçuk oldu neredeyse.
Ama bu yok. Bu yok C H P'ye göre. Bu yok.
Bak ne diyor? Ee, iki bin yirmi üçün enerji başta olmak üzere ham madde, lojistik gibi pek çok kalemle maliyetlerin olağanüstü arttığı bir yıl olduğunu kaydediyor. Buna rağmen e, yılı, O S B'ler yılı çift haneli üretim artışıyla tamamladığını ifade ediyor.
Maşallah, inşallah daha da yükselir.
Aynen. Yani e, sayılar üç yüz altmışa, üç yüz altmışa ulaşan O S B'ler var. Bir de şöyle bir şeyi söylüyor. Şimdi üç bin beş yüz yeni iş yeri kuruldu ama O S B'lerin kapasitesi yeterli olmadığı için bu kadar kuruldu. Bazı yerlerde yeni yerler açmak istiyorlar. O S B'ler yeterli alan yok. Bunların artırılmasını istiyor gelecekler. Niye O S B'ler, organize sanayi bölgeleri? Yani herhangi bir yerde de açabilirsin mesela, değil mi? Çünkü O S B'lerin bir, altyapısı buna göre düzenleniyor.
Evet, evet.
İki, burada elektrik tüketimi, enerji tüketimi vesaire vesaire devletin teşvik verdiği, destek verdiği alanlar olduğu için insanlar buraya gelmeye çalışıyor. Üç, lojistiğinden tut diğer bütün imkanlarının daha kolay ve aynı anda yapılabildiğinden maliyetlerin düşürülme ihtimali, daha düşürülme ihtimali de düşürüldüğü için insanlar buraya geliyor O S B bölgeleri. Bu bölgelerde devlet teşvik kapsamını aldığı için. Hatırla Sayın Varank gezmediği O S B yok neredeyse. Her yere giriyor, açılışları yapıyor, ediyor falan. Dolayısıyla Türkiye'nin büyümesinde ve diğer meselelerinde e, önemli bir yer tutuyor O S B'ler.
Bir de evet. Bu, bu O S B meselesiyle ilgili bir yorum da şöyle yapayım, bunu unutmayalım.
Bunu da hatırlatmış olmak için söyledim.
Bu nedir diye soruyorsanız eğer, biz bu niye gündemimize aldık diye soruyorsanız, bu bir şeyin O S B'lerin onun bunun propagandası, siyaset, şu bu, enerji, pandemi falan değil. Şöyle okumak lazım diye bilmiyorum, katılır mısın? Bugünkü bu rekor artışlar, bugünkü bu rekor büyümeler, sanayideki üretim, ihracat, istihdam, bu zorlu süreçte bunlar sana yarın oturup da Murat Çiçek yarın gidip de neydi kertenes, kertenes, kertenezi mertenezi kullanacak gemisi için değil. Yarın değil bak, yarın Murat. Bunu Allah aşkına lütfen vicdanlı düşünelim. Biz bunları bütün dünyada işte o bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, altmışlı yıllarda e, başlayan, çok hızlı devam eden o büyük devrimlerde atılımlar, biz zaten kaçırdık ilk yüzyılın başını. Eğer biz bunları o zaman da başlasaydık, çünkü bu tür rekor büyümeler İrlanda'da oldu mesela altmışlı yıllarda. doksanlı yıllarda, seksenli yıllarda Kore'de oldu.
Kore'den seksenli yıllarda aynen öyle.
Ve bunlar nasıl başladı biliyor musun? Bak ilk beş yıl, on yıl, on beş yıl, yirmi yıl. Allah aşkına bakın, siyaset dışı düşünün. Günün manşeti dışında düşünün. Bu rakamlar vaka, gerçek rakamlar ve bunlar sizin çocuklarınıza yansıyacak.